Herkes tekrardan merhaba demeyeceğim. Herkes tekrardan devam ediyoruz. O nasıl bir laf anasını satayım. Neyse arkadaşlar.
Herkese devam ediyoruz.
Evet, herkes tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şu an bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi değil, bilmediğiniz üzere P'ye basarsam kaç tane adam olduğunu görürsünüz. Ve Alman sunucusu bayağı bir sıçtık arkadaşlar. Onun sesi, o yüzden böyle eğilerek gidiyoruz. Ama ben kaşınacağım biraz. Önder kusura bakma kanka, ben böyle yürüyemem. <laughs> Gel abi gel.
Ayrıca o tarafa gitmiyoruz, gel. Yeni server, yeni lootlar, yeni elektro.
Ciddi misin? Elektroya mı gireceğiz?
Elektro'dayız zaten.
Abi tamam, elektronun içine mi gireceğiz? En çok, en abi bütün şeyin, hani bütün ee, neresiydi burası? Bütün bu ülkenin adı neydi? Şehrin, ülkenin şey.
Çernarus.
Çernorus'taki en çok sevilen yer. Elektro en çok ziyaret edilen yer.
Dürbün niye titriyor lan?
En çok ziyaret edilen yer arkadaşlar.
Bakarken sürekli
Elektro ve biz şimdi elektronun içine otuz kişi varken giriyoruz. Harikayız. Ben niye eğilemiyorum? Ha, bu yüzdenmiş, tamam.
dürbün çok titriyor.
Za kimse.
Bildiğin titriyor zangır zangır.
Önder kimse var mı? Şok diye headshot desen şu an var ya. Altıma sıçarım yemin ediyorum.
Ben de bir güzel söverim.
Kanka kelepçen yok mu senin?
Yok ama şeyde kapalı.
Abi o değil de bütün o kıyafetlerine o ayakkabı var ya. Hani gerçekten şu an seni bir Apache olarak görmeye başladım.
<laughs> Ya. <laughs>
Defol git buradan. <laughs>
Biliyorsun, anlattım sana ama olayı. Kamyon sürüyordum, çarptım.
Ha aynen aynen. Kamyon sürüp çarpan, drift atmaya çalışan kamyonla.
<laughs> Kamyonla drift atarken ağacı çarptım.
Tebrik ediyorum. Hem kamyon gitti hem ayakkabın gitti anasını satayım.
Aynen. Bir de yürüdüm o, o kadar yolu ayakkabısız. Adamın ayağı kalmadı yani. Yarım ayağıyla yürüyor.
Yani kendisi arkadaşlar kısacası tam bir survivor.
Aynen.
Ya.
Tam bir survivor'ım şu an. Aha.
Biri mi var orada? Zombi mi?
Bir zombi, zombi gördüm.
Sakın ateşleme. Sakın. Şşş. Bu işi sessizce halledebiliriz Önder. You know that.
Kamuflajı da bozma, mal gibi açıktan git.
Ben mi bozmayayım? Bende çok kamuflaj var ya.
Ah! Ah adam lan.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi koşuyor. <laughs> Çerno'ya doğru gidiyordu.
Aa, nasıl nasıldı abi üstü?
Çok göremedim, uzaktaydım.
Kanka bak. Adam öldür bana şey, o adamın üstündekileri alalım, tamam mı?
Her yer zombi ya. Niye böyle?
Abi sen sen adam öldür, ha, bütün şeyleri, adamın üstündekilerin hepsini alayım hadi.
Dürbün niye titriyor ayrıca ya?
Hiç silahım yok anasını satayım. Burada dolaşanların bir şeyi vardır kesinlikle. P V P sunucusu gibi bir şey çünkü bu. Ve ben kaşındım.
High, high loot server ya. Buraya loot kasmaya giriyor millet.
Ama o kırk kişi lan. O da var yani.
Tamam, high loot işte. kırk kişi loot kas.
Kanka zombiyi neyle öldüreceğiz?
Hmm, tabii ki baltamla.
Oba. Ben de alayım şöyle elime.
Tabi bulaşmadan
<laughs> O da onu da yapabiliriz aynen.
sızma ihtimalimiz de var. <laughs>
<laughs> Kolaymış ya. O kapıları kapat da sen ölecek.
Ay dur. Eğil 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 eğil.
Biri sıktı. Ben mi yanlış duyuyorum?
Kanka kapıyı <laughs> kapatırken öyle ses çıkıyor bak dinle.
O nasıl saçma şey lan? Şşş. Kapatıyor mu? Tamam. Bizimdir. Geriye kalan sahalar bizimdir.
Zombi yalnız. <laughs> Aynen. Aha zombi azdı galiba.
Kanka kelepçe buldum, alamıyorum. Al gel. Aha aldım. Kelepçe aldım.
Anahtar buldum ben de.
Harbi mi?
Hı hı.
Al abi gel. Al şu kelepçeyi kanka, yere atıyorum.
At.
Ama bir dakika deme işte, olsun neyse salla.
Üstümde benim bak çok fazla yer yok ya.
Olsun. Bende var ama olsun.
Al abi ya, sen niye almıyorsun?
Dur bir dakika, burada ne var? Flare gun, stun baton. Bu ne? Teleskopik baton. Vay anasını satayım. Wrench vesaire vesaire. En üstte zaten bir şey olmaz.
Ah! Sık sıktılar lan.
Biri sıktı. Evet. Duydum.
Sana mı sıktılar acaba?
Hayır, flare gun'ı kim attı?
Ben.
Oğlum ne oluyor lan merdivende ha? Abi kim sıktı?
Bilmiyorum. Buradan gitsek iyi olacak.
İstiyorsan yukarı çıkıp bir etrafa bak diyeceğim de. Bilmiyorum. Bokta çık.
Yukarıda
Bokta çıkabilir, güvenmiyorum.
yukarıda ölme ihtimalimiz daha yüksek.
Aynen.
İnşallah adam şu arka kapıdan falan girerdi.
Ben elimdekini atıyorum abi. Koşacağız değil mi? O, se o ses neydi?
O neydi lan?
Duydun değil mi? I diye bir ses çıktı. Önder duydun değil mi?
Duydum.
<gasps> Oğlum benim silahım da yok. Önder benim silahım da yok. Ne yapacağım? Açayım mı? Açıyorum. Hazır mısın?
Aç.
üç, iki, bir. Şok diye headshot yiyormuşum. Çık, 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 çık. Şurada biri mi var? Yok.
Ah zombi var arkada.
Şş, sessizce abi.
Zombiye takılma.
Elektron içine girecek miyiz?
<laughs> Sanmıyorum.
Emin misin?
Abi bunun silah sesinden sonra
Tam operasyondaymışız gibi hissediyorum lan. <laughs> Bence onlar bizi sıkmıyordu.
hızlı hızlı,
Başka bir yere sıkıyordu.
hızlı kanka. Shift'le hızlı koşuyor eğilir, eğilirken.
Normal iki kere W'ye basınca da oluyor kanka.
Ben de o iki kere W olayı çalışmıyor. Bak böyle oluyor.
Za hydrated şey abi benim şu an.
Yine koyu yeşil.
Ee, normal hydrated aynen. Elektroya sızarken.
Bak ben şu karşıki tepeye çıkıyorum.
Ha. Tamam.
Seni korumak için. Sen girip
Al işte. <laughs> Şaka mısın oğlum?
karakol falan ne varsa lootluyorsun.
Şaka mısın?
Önder.
Bak zombi var. Zombi var. Beni takip et.
Kanka sen ciddi misin şu an? Gerçekten yapacak mıyım bunu?
Tek seçeneğimiz bu, yoksa elektroda ikimiz birden öleceğiz.
Hiç silahım yok. Neyse.
Uzaktan koruyacağım ben seni.
<sighs> Başlıyoruz.
Zombi var. Beni, beni takip et sen önce, gel.
Önder bunu bunu bana yaptırdığını unutmayacağım Önder.
Ağaçların arasında ilerle, devam et. Her yer zombi ya. Nereden geçirsek sana? Bak orada da zombi var. Şu kırmızı eve doğru gidip karakolun içine girmeyi deneyebilirsin.
Nerede? Nerede karakol?
Şu sarı yer var ya.
Ha gördüm, tamam. Önder.
Orada silah bulabilirsin.
Bana şans dile.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Şşş. Arkadaşlar ciddi ciddi şu an korkuyorum.
Ben de buradan
Hani öyle e, rol falan kesin kanka, kapı açık, şeyin kapısı açık.
ya normal o bir şey olmaz. Etrafa bakıyorum ben de, adam, zombi falan her şey.
Ben ilk şu evin içine giriyorum. Belki bir şey bulurum.
Kırmızı olan değil mi?
Aha.
Tamam gir.
Sen kapıyı kontrol et, kapıdan kimse girmesin.
Kapıyı kapat. Ha.
Kapatmadım oğlum. Bu ne lan? Ha, green pepper seeds. Seed buldum, alayım mı?
Yok gerek yok. Tarım falan uzun iş.
Tamam. O zaman boş ver. Şuralar açılmıyor mu? Açılmıyor. Tamam, iniyorum. Allahu Akbar. Evet. Şuradan gideceğim bir dakika. Şöyle daha mantıklı gibi. Aa, oradan da gidiş yokmuştur. Neyse şuradan gideceğiz artık. Beni görüyorsun değil mi şu an?
Aha, karakolu izliyorum şu an.
Karakol izleme, beni izle. Şşş. Yavaşça gidiyorum. Kimse yok gibi abi.
İçerisi temiz ya. Odalarda falan kimse yok.
İleride bir zombi gördüm. Odalar...
Zombilere takılmamaya çalış.
Odalarda kimsenin olmadığını nereden biliyorsun?
Bakıyorum camlardan.
Harbi göremiyor, görüyor musun o kadar?
Aha.
O güzel, şurada bir şey var, ne o? O mermi, bir dakika, neyin mermisi? otuzda otuz. M P beş. Alayım mı?
Şarjör değil mi? Al al.
Evet.
Yanında kalsın. M P beş bulursan kullanırsın.
Aynen kanka. Kanka ben içerideyim, tamam mı? Sen oradan hallet. Şu bakıyorum. Bir şey var sanki, yok. Burada bir şey yok. Şöyle çıkayım abi, yukarı yukarı çıkıyorum. Beni hala görebiliyor musun yukarıda?
Seni yukarıda göremiyorum.
Şu an göremezsin.
Ters. Ha görüyorum gördüm.
Görüyor musun?
Hı hı. Yeşil çanta.
Bakayım, göreceğim seni. Yok ben seni. Aa gördüm lan seni. Çok a zenci olan kırmızı kolunu gördüm biliyor musun?
Tam or ortadayım çünkü. Harbi mi?
Aha.
İstiyorsan bana verebilirsin hani.
<laughs> Güzel kıyafet bulalım, veririm belki. Bak zombiler geziniyor, yaklaşıyorlar.
Defibrillator.
Çık, çıkman için.
Harbi mi?
Aynen. Arka kapıdan çık.
Kaç saniye? Polisin gelmesine kaç saniye? Şurada yerde bir şey var. New Testament ne ya? Önder üste çıkıyorum. Bir dakika, etrafta bir şey var mı? Bir dakika şöyle bir bakayım. Bir şey var mı? Yok gibi. Yok, bir şey yok. Şurada da yoktur herhalde. Çıkıyorum abi.
Tamam.
Diğer firefighter'a gireceğim. Gireyim mi?
Gir gir. Yalnız bak zombi
Oo, hemen şurada zombi var. Baktığım yerde. Yanımda.
zombilere iyi bak işte. Takılmamaya çalış. Sessiz olursan bir şey yapmıyorlar. Ben de diğer firefighter'a görüş sağlamak için yer değiştiriyorum.
Şöyle gidiyorum abi ben.
Tamam.
Değiştir. Ama hızlı ol yani.
Olabildiğim kadar.
Tamam, arkamda da kimse yok. Önümde zombi var. Ve bana doğru gel. <gasps> Önder, iki tane zombi aramda. Tam aralarındayım şu an. Bekle, şuraya geçeyim, şu zombinin ben gitmesini bekleyeyim. Görüyor musun beni?
Hayır, göremiyorum. Bakmıyorum.
Firefighter'ın önünde de bir zombi. Anam!
Biri sıktı.
You are dead.
Ciddisin.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
<laughs> Öldüm mü şu an?
Öldüm abi. Abi Allah senin korumana sok.
Sana bakmıyordum ki abi. Arkamda zombiler var ya.
Of, direkt şok yaptı, öldüm abi.
Aa, birileri s- hala sıkıyor.
Sıkıyor mu?
Aynen.
Ah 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 ah. Operasyon başarısız arkadaşlar.
<laughs> Mission failed.
Aynen öyle. Mission failed şu an. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı.
<laughs> O silah sesini duya duya içeri girmeyecektik elektriğe.
Sen beni gönderdin Önder. Beni sen gönderdin.
Aynen, yanlış bir yanlış bir karardı.
Yanlış bir komutanlık yaptın. Senden nefret ediyorum.
Evet, benden olsa olsa asker olur.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ulan yine öldüm anasını satayım. Neyse artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.